Arkadaşlar herkese merhabalar. Ark Survival Ascended Extinction bölüm 15'e tekrardan hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar bu bölümümüzde Selim'le beraber yine Selim de bizim yanımızda arkadaşlar. Selim şu an yanımda değil de evde. Hoş geldin Selim sen de bu arada.
Merhaba arkadaşlar, hoş bulduk, hoş bulduk.
Şimdi geldik bir tane beta element kaynağı. Değil mi? Element damarı deniliyordu herhalde buna. Saldırın lan. Şimdi bunlara Rex'leri kullanmayacağız abi çünkü Rex'ler çok fazla şu şeylere hasar veriyor. Hasar vermesin diye biz de Rex'leri getirmedik. Zaten hayvanlarımızın çoğunu evcilleştirdik, kopyaladık. Şimdi bir dakika, burada kaç tane? Aynen. 3 tane Velonosaurus. Şu Megatherium'lar da yeni. Hepsini yeni çiftleştirdik arkadaşlar. Ordumuzu öyle bir büyüteceğiz ki hepsinden 10'ar 15'er <laughs> tane yapacağım. Şimdi gelelim beta savunması yapalım. Ve orta düzeyin biraz üstünde hayvanlar geliyor. Ama yine de hallederiz. Şimdi U yapayım. Abi sizi ben taret moduna alacağım. Bak taret moda geç. Taret modu açık. Sen gel abim bu tarafa. Biraz ortanın gerisinde dursunlar. Sana da taret modu açık yapalım. Aha, Megatherium'lara eğer yapmamışım be. Neyse. Güçleri zaten yeterince yüksek.
Yapıp getireyim mi?
Yok, gerek yok.
Tamam.
Karno burada dursun. Karno iş görüyor çünkü. Şu Megatherium'u da buraya çekeceğim. Sen de burada dur abim. Saldıran herkesi yok edeceğiz. Basit mantık. Şimdi ben bu babaya ok saplayana bindim. Herkesi agresif moda aldım. Saldırın baba. Herkes agresif. Gebertin. Başladık biz Selim.
Duydum duydum, sesi geldi. <clears throat> Kaç dakikası var? 3,5 dakika.
Bir tane Velonosaurus'umuz var evde. Selim onun ilgi istemesini bir alsın abi. Sonuçta 1200, 1000 civarı bir can veriyor. Hasarını arttırıyor. Lazım yani. Onu verecek. Selim de gelecek hızlıca.
İnşallah mama istemez, sarılma marılma der de.
He. Mama istese yapabileceğimiz bir şey yok şu an. Mama hala üretmedik çünkü. Bu arada arkadaşlar sesim biraz şey gelebilir. Hastayım. Yine de video çekmeye devam ediyorum.
Geçmiş olsun kanka.
Sağ ol kanki.
Burada bir çakal uzaktan uzaktan vuruyor malzemelerime.
Yorumlarda hiç dinozorlara isim söyleyen oldu mu? Baktın mı?
Yo. <laughs> Yok. Denk gelmedim.
Bir haftaya denk geliriz ya.
Ya isteyen olursa zaten yazar arkadaşlar.
Umarız ki.
Herhangi bir hayvana isminin ne olduğunu istiyorsanız, yani ne isim verelim istediğinizi yazın. Tabii belirli isimler. Her şeyi vereceğim diye bir şey yok. <laughs> Onun altını çizeyim.
Ya şimdi özel karakterler, devlet başkanları ya da ne bileyim müstehcen tarzda şeyler.
<laughs> Aynen. O tür isimlerden uzak duralım lütfen.
Bir ara haber spikerine fena sikerim diye bir yazı gönderiyorlar ya.
He, aynen. Terbiyesiz adam.
Onun hesabı dönmesin sonra bizimki de.
<laughs>
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam. Ayıptır ya.
<laughs>
Terbiyesiz adam.
Abi orada fenasi demek istemiş ama işte hızlı okuyunca spiker de farklı anlam çıkartıyor.
Ya orada zaten bence amaç o.
Başka yere çekmiş.
Bence oradaki amaç zaten o da neyse.
Tabii canım, milletin içi şeyleniyor, kurtlanıyor kardeşim.
Dur bir dakika. Bu nerede? Abi bir tanesi uzaktan uzaktan vuruyor şu element kaynaklarını ama nerede? Bundan da nefret ediyorum bu arada ya. Şöyle uğraşıyorsun nerede olduğunu bulmakla.
2 dakika.
Sen bir ölsen abi. Ben bu hayvanı bayağı iyi yaptım ama Selim'e. 116 vuruyor şu an tekte. Böyle böyle bu harikalar yaratır bize.
Dayanıklılığı bir 5-6K, hasarda 1K yapacaksın roket, fişek.
Of. Of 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 of. O zaman alfa şeylere gitmeye başlarız. Droplara.
Kesinlikle.
Rex'ler arkadaşlar, Rex'leri de çoğalttık. 4-5 tane Rex yaptık. Daha da arttıracağız. O tek Rex'lerden bir ordu kuracağım. Ondan sonra da kırmızı artık şeylere gideriz. Sarıya, kırmızıya. Denk gelirse. Ama işte tek kötü taraf şu koza olayı abi. Şu kozanın dondurucu koza hastalığı bayıltıyor ya. O sıkıntı ya. Büyük sıkıntı çıkarıyor. Heh. Güzel, level 1 bitti.
Kanka ben şu skill barını nasıl değiştireceğim şu anda?
Skill bar dedi.
Tamam tamam, okey okey ayarladım. Acayip bir hal aldı da nasıl? Ha tamam okey ayarladım.
<laughs>
Tamam geldi kendine şimdi.
Gel bekliyorum. Dalga 2 geliyor. Evet.
Geleceğim kanka son saniyeleri.
Bas. Onlar halleder orayı.
Buradan fena kalabalık geliyorlar ha.
Ne istiyor bu? Tamam.
Vurun abi vurun. Ha şöyle 4000 yapalım bunu.
Yürüyüşe çıkmak istedi.
10 numara. Gezdirirsin. %100 tamam.
Bitti bile.
Sal gel. Oha lan, şeylere hasar verme.
Bir konum atar mısın?
Her zamanki yerdeyiz kanka.
Okey, geldim.
Bunlar kime vuruyor lan? Aa, Spino var burada. Bak seviye 61, ben görmüyorum. Allah Allah. Spawn olmuyor oğlum benim şeyde ya. Saçmalığa bak.
Ya şey ne oldu kanka? Bu iki tane doğan yavruya ne oldu görüyor musun artık?
Evet onlar burada, sıkıntı yok. Onlar Koza'da. Bu baka kalmış. Güzel. 116 116, buna artı 2 level verir bu. 14 level Spino gelmiş la.
Şaka yapıyorum.
Oy. Kanka bunu 700'e çıkardım hasarı. <laughs> Vallahi var ya, bu bildiğim makine olacak ha. Ölüm makinesi. İkinci dalgayı da çok rahat karşıladık. Abi Megatherium'lar bir de sinirlenirse var ya, inanılmaz hasar atıyor ya. Karno sen gelsene bu alana. Sen gel abi, buraya gel. Heh, tamam. Karno burada dursun. Sen bol level atlamışsındır şimdi, ben seni bilirim. O kadar da değilmiş de iyi. <clears throat> Ok lazım değil ya, yeter.
Ben de yetiştim.
Güzel. Hoş geldin reis. Sen nerelerdeydin ya?
Eyvallah.
<laughs> Şimdi kanka istiyorsan şu tepeye çık ya da soldaki tepeye çık. Hangisini istiyorsan bak. Bence burası tamam, sağ taraftaki tepeye çık kanka.
Sağ tarafı alayım mı?
Ben de şu sol taraftaki.
Oo, bu ne lan? Dayı Spino kardeşimiz, saygılar abi.
Ha tamam, tara onu işte. Tara orada baka düşmüş kanka. Bir şey yapamaz sana. <clears throat> Yaklaş biraz daha yaklaş. Bakın orada da Spino baktı ha. Oo. Vur vur ağza ağza. Iskalıyorsun kanka hepsini şu an. Heh.
Kafa atayım dedim de taklaya geldi.
Çok güzel. Şeye ver kanka. Dayanıklılığa ver hepsini şu an.
2 level aldı var ya.
Çok güzel.
Sen dalga mı geçiyorsun ya? Mükemmel ya.
Orada dur, orada dur. Spino'yu öldürdüğün tepeye çık, orada bekle.
Okey.
Bir tane çakal da buradaymış. Oğlum 120 vuruyorum lan. Selim bu var ya. Ana 3 level ben de aldım lan. Ha gerçi. Yo. <laughs> Kanka makina mod şu an. Şu an geleni gideni var ya toz ederim.
Ben ne diyorsun? Taramalı tüfek gibi atıyor.
Evet. Oyun şeyi niye durduruyor onu anlamıyorum.
Spam olmaları biraz daha şey yapabilirler böyle.
Yavaşlatmışlar kanka, bilerek yapıyorlar zaten.
Dedi.
Hani böyle
Ya
zamana oynatıyorlar. Kaç kişi kalmış diyor.
belki de olabilir.
İki tane düşman kalmış diyor kanka. Oha. Oğlum bayağı hasar yemiş lan daha ikinci dalga doğurması. Oha beşinci dalga diyor hala. Oho. Şuradalar. En yüksek.
Konum atar mısın?
Ben hallediyorum kanka burayı. Sen yerini koru.
Tamam.
128. Easy. Şuradan bir bakacağım. Genelde burada bug'a düşüyorlar. Şu an bir şey yok. Sağa sola baksana kanka. Sesleri gelir zaten. Vuruyorlar ya bu kaynaklara. Ha burada ne abi?
Gördüm kanka şurada.
Vur vur ağzına.
Menzilim yetişmiyor.
Yaklaş biraz gebert kanka. Bekleme fazla. Çok güzel. 19 level mi? Oy bu 2 level almış lan. Şey 8 level almış. He, tamam.
Hoppa. Soldan soldan. 3 tane 4 tane.
Tamam şimdi ordu gelecek kanka. Spino bak, Spino da geliyor. Bas Selim. Ne varsa bas.
Basıyorum şu an kanka. Yaşatmadım onu. Kuş benim tepemde de bu ölecek gibi değil kanka. Full kafa çalıştığım halde yıkılmadı bu. Ha yıkıldı.
Ben geldim geldim geldim. Kuşlar sana vuruyor kanka. Hayvanın ateşi duruyor. Ona dikkat et.
Tamam kankam. Ben yerimi terk etmek durumundayım.
Gel gel içeriye doğru gel. Hayvanlar yardım eder sana. Oo.
Bayağı sağlam geldiler ha.
Makina mod online kanka, gelsinler. Şu an hiç sıkıntı yok. 2 dakika bir hapşırmam gerekiyor da 2 dakika bir mikrofonu kapattım oğlum, bir hapşırdım var ya üst üste.
İhtiyacımız var.
<laughs>
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Lan. Nerede bu Spino? Oğlum Spino burada adamlarımızın gözünün önünde vuruyor. Bunlar ateş etmiyor.
Görmüyorum.
Şarapsızlar. Hayvanlar can bas kanka. Eğer azsa levellerini ver.
Yok, bu dolu kanka.
Bol dayanıklılık hasar ver.
Level'ını da verdim. Dayanıklılığa full çalışıyorum. Bir 5K yapayım. Ok atışını dayanıklılık üzerinden yaptığı için. Kuşta bak ya.
Evet.
Dış çemberi değil abi. İçerideki ana kristale hasar atabilecekler. Dış çember atmaları çok saçma.
Yo işte bize de avantaj sağlıyor kanka. Hepsi bir anda bize saldırırsa nasıl olur?
O da doğru gerçi. Anasını atırlar kanka.
Mesela dropta sarı dropta kanka bizi harbi ağlatırlar yani, ben söyleyeyim sana.
O kadar güçlü mü ya sarı drop?
Kanka 150-150 geliyor. Ben de anlamadım niye o kadar yüksek level geliyor ama geliyor.
Allah Allah. Karakterde neye vereyim kanka? Direnç mi vereyim? Üretim mi vereyim? Ağırlık mı vereyim?
Şu Megatherium'un canı bayağı az gözüküyor lan.
Yemek vereyim ya.
Spino'ya saldıran oydu değil mi? Oo ölmüş la bu. Ben bunu hemen kozaya geri alıyorum.
Al al.
Hiç ölmeye ihtiyacımız yok.
Baykuş çıkar dersen çıkartayım. Bunu taret moduna alayım.
Yo yo. Bakalım diğerlerine de. Eğer ağır bir hasar varsa onun gibi.
Hemen kontrol. Tamam.
Geliyor.
Sıkıntı yok.
Yeni yeni şey geliyor. Kanka diğer hayvanları bir kontrol etseydik aslında ya.
Hemen kontrol ediyorum. Hemen kontrol ediyorum. Bu sağlam. Bu da sağlam. Buradaki 3 tane sağlam kanka.
Tamam bu baba da sağlamdır. Bunu da arttırdım.
Gördüm.
Haydi başlayalım. Hadi bakalım. Haydi gelin. Başka ölmek isteyen?
Şunu harbi ben de 10K yapacağım. Bizim şey tarafına destek lazım. Oy, 748 mi vuruyor? Mi yanlış gördüm? Oo, Megatherium delirdi bak. Şimdi gelsinler onu durdursunlar. Uf, 750 vuruyor lan Megatherium. <laughs> İki Megatherium'a bak.
Oha.
İkisi de dellendi kanka. Felaket hasar atarlar şimdi onlar. Diyorum ya sana, Megatheriumlar dellendi mi felaket güçlü oluyorlar. Ha o şunlar var ya, şunlar yüzünden.
Hayvanın bünyesine yani vücuduna vuruyorum. Ama kan çıkıyor ama şey çıkmıyor.
Çok ıskalıyor kanka. Evet evet. Çok boşa sallatıyor. Ben biliyorum o durumu. Çok güzel.
İyi de but çıkıyor.
Buradalar. Sen öl bakayım. Üf, şunlara bak nasıl tarıyorlar. <laughs> Oğlum Velosaurus harbi çok iyi la.
Makinalı ya.
10K yaptım şu an bunu kanka.
Oha 3 level almış. 3 level almışım. 4.5K dayanıklılık yaptım bunda.
Çok güzel.
Gördün mü? Giremeden tık bayıldı direkt. Bana mısın demiyor ya.
Nefes aldırmıyoruz ki kanka.
Aynen öyle.
Şu Velosauruslardan bir ordu yapacağız, ordu ordu. Baksana abi, harbiden taret modları çok iyi.
Aşırı sağlam vuruyorlar.
Oy. Şu manyaklar şeyleri kırıyor lan.
Bir de bunları böyle
Hop hop. Ne yaptınız lan?
böyle kastık mıydı tertemiz. Yapacak bir şey yok. Fire vereceğiz.
Lan o kadar uğraştık. Sakin ol. Neyse devam edin lan. Lan benim hayvan nereye gitti? He. Var mı sağda solda kanka? Ben bu tarafa bakacağım. Ha burada burada.
Ben ben de bu tarafı kontrol.
Bir tane burada. Bir tane burada. Ben şimdi gidiyorum icabına bakmaya hızlıca. Bu dalga 3 müydü 4 müydü?
Hiç bilmiyorum kanka. Hatırlamıyorum.
Dalga 4 olması lazım.
Dalga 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 dalga.
Evet.
Dalgalanıyor.
Yeni dalga şimdi geliyor. Evet.
Aa geliyor karşıdalar. Aa bu tarafta da var.
Dördüncüdeyiz harbiden, evet.
Gelin bakayım hadi. Mal ederim sizi vallahi. Baksana kaç tane boşa gidiyor ya.
Hmm.
Oraya yetişmiyor, tamam. Aşağıya kanka yok ediyorlar ha. Neyse şey doldursun bu.
Kuşta bak ölmek bilmiyor. Yürü git lan. Bu git.
Görmediğim bir tane şu an duvara sıkıyor ha.
Yılan var yılan yılan var yerde.
Allah. 900 ne oğlum?
935.
Bunlar delirdi. Delirttiniz lan beni demediği kalmıştı, onu da yap. <laughs> Oğlum bu makine oldu Selim. <laughs> 132 132 koyuyorum.
Çok iyi.
1000 hasar herhalde götürürüm bunu bu gidişle.
Ben de 5K yaptım şeyi. Dayanıklılığı.
Oha. 5K dayanıklılığı ne yapacaksın kanka? Şeye ver, hasara ver.
Kanka hiç durmadan sıkıyor. Nasıl sıkıyor biliyor musun? Canavar gibi.
Biliyorum biliyorum. Tertemiz ateş ediyor, onda eminim.
Takır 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 devirene kadar tarıyorum adamı. Seni mi kıracağım kanka? Al fiziksel hasar.
Ver ver, çok iyi gidiyor kanka.
528 oldu.
Çok daha hızlı öldürüyor. Var mı o tarafta saldıran?
Tabii canım. Yok ben bu tarafı temizledim.
Burada da etrafta hiçbir şey gözükmüyor.
Görünürde yok. Ya da ben göremiyorum.
Bende de durum aynı biliyor musun? Görünürde hiç kimse yok.
Ya bir yere giriyor saftirik kalıyor orada. Çıkamıyor da.
Gezme lan buralarda. <laughs>
Yılan varmış kanka burada bir tane. Yılanı da kestim.
Tamam oydu demek.
Demek ki.
Gelen var. Uçan kuşlar bile iki kurşun yedi miydi bayılıyor. Zıbarıyor direkt yere.
Kanka bir de düşürtüyor onları, dikkat ettin mi? Uçan hayvanları yere düşürüyor.
Aa, aynen aynen. Buradan geliyorlar abi. Arkadan da gelenler var.
Ben burayı korurum ya. Burada ağır geliyor. <clears throat> Ne yapıyorsunuz acaba beyefendi? Burası bizim toprağımız. Ula.
Selim Bey hayırlı işleriniz olsun Selim Bey.
Senin bey sade olsun Selim Bey.
Selim Bey evin
<laughs>
eve taklacı güvercine çevirmişsin sen.
Oğlum bu niye hala hasar atıyor? Yo geberdi. Oh. Dalın abi, dalın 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 dalın.
Yamultuyor bana mısın demiyor ya.
Vallahi dümdüz ettik onlara şu an.
Sen ne diyorsun dayı?
4.5K'ya ben de çektim he.
Hiç durmadım enerji için. Bir tek öldürdüm, öldürdüm bırak, öldürdüm bırak tarzı durdum.
<laughs>
O kadar başka bir şey için durmadım yani.
Ha, şu an ben de o moddayım biliyor musun? Ve ama ben ordumu da indirtiyorum direkt.
Ya senin hasarın yüksek kanka. Şimdi burada level olarak düşük.
Vallahi oturtuyor ama. <laughs> Nasıl koşuyor ayı.
Bir de deri lazım olur. Ben şunları yolayım da.
Derileri toparla kanka. Toparlayacağız.
Ekmek lazım olur.
400 vurdu lan hayvan, 400 vuruyor oğlum. Bunlar felaket güçlü oldu ha. Bol bol level kazandırdık şu an.
Sen dalga mı geçiyorsun? 10 level atladı belki orada.
Bakayım. Dayı kaç tane kaldı?
200 küsür attı bu.
4 tane düşman diyor var ya. Nerede abi 4 düşman?
Bir tanesi benim burada.
Tamam. Bu ölü. Hepsi senin orada galiba. Bu tarafta kimse yok. Ses seda da yok.
Bakıyorum hemen tepenin arkasını kontrol edeceğim.
Burada kimse yok.
Allah Allah.
Bu taraf temiz. Aa, şurada var bir tane. Gördüm abi. Bir tanesi burada. Diğerleri de şurada.
Üf.
Hallediyorum.
<laughs> Ben de screenshot yapıyorum kanka şu an.
Yeniler spawn oldu.
Kapak fotoğrafı ayarlıyorum.
Biz neredeyiz? Bu müptezel pezevenk nerede?
<laughs>
Yapıştır abi.
Yeni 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 spam mı oluyorlar dedim.
Dur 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 bir dakika. Şuraya kolaçan edeyim. Şurada da bir yılan kaldı. Ya yılan çok saçma olmuş bu oyunda ya.
Niye?
Kaplamanın altına giriyor hayvan abi.
Kırk ayak. Kırk ayak yılan dediğin kırk ayak değil mi?
Göremiyorsun ki hayvan.
Aha oldu.
Kırkayak mı o? Yılan mı?
Oldu oldu oldu.
8 çiziyor birader. Kırkayak mı o?
Hadi bakayım. Selim başla.
Sürüngen bir hayvan çeşidi kanka.
Tamam kanka o şey. Kırk ayak o.
Artık.
Ben başlıyorum. Arkadaşlar burada size söylemem gereken şöyle bir şey var.
Asır.
Ortadakini en son kırın. Çünkü onu kırarsanız diğerleri otomatik kırılıyor. Şimdi gösterelim gel.
Tamam.
Kalmadı bir şey.
Tamam, okey.
Toplamda abi 107 tane element, 904 tane element parçası, 3750 element tozu, 7 tane siyah inci, 31 tane organik polimer, fener balığı jeli. Burada ne işe yarar bilmiyorum da bir tane şundan, 13 tane bundan, 2000 deri. Hatta 2300 deri toplamda. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.